Arkadaşlar selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda elime ulaşan Xiaomi Mi Band altıyı kutusundan çıkaracağız ve ilk önce ön bakış atacağız. Cihaz tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde hatta Mi on B Lite ile Mi on B ile lansmanı gerçekleştirmişti. Lansmandan sonra zaten biraz evvel zaten cihaz zaten internet sitesi üzerinden satışa sunuldu. Hepsi bu arada üzerinde dört yüz veya dört yüz işte dört yüz liraya sunuldu arkadaşlar. Şu an tabii ki fiyatı da düşebilir. Belki bazı mağazalara göre değişebiliyor arkadaşlar fiyatı. İsterseniz hemen bir cihaza bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi fiyatı biraz daha uygun bileklik. Hatta şu ana kadar baktığımızda dört yüz lira bir fiyatı var. Mi Band beşin fiyatına baktığımızda iki yüz lira bir fiyatı vardı onun. Ama Mi Band altı bu arkadaş biraz da bir fiyatı pahalı arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Öncelikle isterseniz şuna bakalım. Ekran konusunda iddialı arkadaşlar özellikle. Hatta bir nokta elli altı inç ekranı var bu arkadaşın. Gayet yani gayet güzel bir cihaz diyebilirim arkadaşlar. Özellikle şu ana kadar Mi Band beş, Mi Band dört modellerinde hatırlayacağımız gibi onların ekranı biraz daha küçüktü. Ama bununki tamamen AMOLED ekrana kadar büyüdü arkadaşlar. Öncelikle su özelliklerine bakalım. Hemen kutu açılışını yapacağım. Cihazda spor modu var arkadaşlar. Koşu modu. Şu an elli metre, elli metre şu an yani su işte geçirmeme özelliği var. Ve üstelik işte uyku adım takibi mevcut ve üstelik cihazda da bildiğimiz üzere Mi Band beşlerden tanımı, tanıdığımız gibi işte tanıştığımız gibi şey var işte mıknatıslı yani magnetik şarjlı cihaz arkadaşlar. Yani karısını çıkarmadan özellikle bu, bu konuda çok iyi diyebileyim. Karısınızı çıkarmadan cihazınıza direkt takabiliyorsunuz. Ondan sonra ekran konusunda bir nokta elli altı inçlik Full H D Plus AMOLED ekranı var. Ve buradan da işte şey var arkadaşlar, nefes ölçer özelliği var. Ve stres işte stres şey var arkadaşlar, işte stres takibi var. İşte stres ölçebilirsiniz bu cihazda. Ve üstelik bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz hemen kutu güzel arkadaşlar. Bu arada kutunun dizaynını oldukça sevdim. Bayıldım hatta. Cihazın kutusu şu şekilde gayet güzel. İsterseniz hemen şöyle, isterseniz şu şekilde bir kutusundan çıkaralım. Evet, elimde kesici var bu arada. Hemen şuradan su bandını bir şey yapalım. Evet, şu an su bandını da açtım arkadaşlar. Hemen şöyle şu şekilde bir dakika açalım.
Evet, şöyle şu şekilde açtık ve şu şekilde de şurayı kaldıralım. Arkadaşlar bu cihaz hepsiburada nokta com üzerinden aldım bu arada. dört yüz lira gibi fiyata. Hemen şuradan işte şarj şeyimizi görüyoruz. Özellikle bu konuda iyi hatta diyebileyim. Bilekliğimize bakalım. Bilekliğimizi hatta şöyle şuradan bir açalım arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan şöyle, evet, şuradan açtım arkadaşlar. Biraz zor açılıyor ama. Evet, şu şekilde açtık. Hemen bilekliğimizi de şöyle çıkaralım. Evet arkadaşlar, tabii ki bileklik şu şekilde. Ekranı dediğim gibi büyüdü. Hemen şöyle koyalım ve arkadaşlar şurada tabii ki hızlı başlangıç kitapçığı mevcut. Şu şekilde biraz büyük tabii ki kitapçık diyebileyim. Buradan da işte uygulamaları falan göstermiş zaten nasıl kullanıldığı ile ilgili. Ben şöyle şunu koyayım arkadaşlar. Evet, zaten bunu şöyle koyayım kenara. Hemen isterseniz şeye geçelim. Şarj şeyine geçelim. Hemen şuradan açalım. Arkadaşlar şarj konusunda güzel dediğim gibi, hatta cihazınızın karısını çıkarmadan şey yapabiliyorsunuz. Şuradaki lastiğini de falan bir çıkaralım. Şurada bir lastiğimiz mevcut. Evet, şunu da çıkardıktan sonra şöyle kutuyu kenara koyup Mi Band altıyı isterseniz geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki şarj dediğim gibi şu şekilde direkt takılıyor. Kayışla falan uğraşmadan şu şekilde güzel bir mıknatıslı bir şekilde takabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar kurulumlarına zaten yapacağım. Arkadaşlar cihazın şarjı bitmiş. Ben de şarj edip bir kurulumunu yapacağım bugün arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kutu açılım videosu oldu sadece. Ayrı bir video daha çekeceğim. İşte kurulum videosu gibi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.